Hayatın anlamı diye peşinden koştuğumuz birçok şey belli bir süre bizi koşturduktan sonra aslında bize diyor ki yok ben de değilim. Ben de hayatın anlamı yok. Ve mesela en fazla peşinde koşturulduğumuz şeylerden bir tanesi nedir? Maddi refah değil mi? Para pul. Yani özellikle genç yaştan itibaren sanki bütün iyi şeylerin hepsinin anahtarı ve yokluğu bütün kötülüklerin kaynağı gibi bir şekilde zihnimize yerleşmiş olan para. Ya da buna genel olarak maddi kaynak diyelim. Hadi daha yumuşak olsun. Ama mesela çok ciddi maddi gelirlere sahip, rahatlıklara sahip insanların yüzde yüz mutlu olduğunu söyleyebilir misiniz? Vardır aramızda öyle. Çok ciddi maddi kaynaklara sahip. Öyle deyince kimsenin parası yetmiyor ki. Yani ne kadar kazanırsan kazan yok yani yetmez. Bunun ucu bucağı yok çünkü. Ama yani çok şükür yaşıyoruz, karnımız tok falan filan desek bile hani belli bir düzeye kadar hep bir arzulama halinde oluyoruz onun. Çünkü fazlasının zararı yok diye düşünüyoruz. Ama öyle mi acaba? Bir anda milyonları kazanan o talihliler falan filan biliyorsunuz çok acı hikayeleri oluyor yani. Ne oluyor? Hani para güzeldi. Tek başına olunca bir şey olmuyormuş demek. Yani arka planda başka bir şey lazım. O hani derler ya hep parayla en iyi yatağı satın alabilirsiniz ama iyi bir uykuyu asla satın alamazsınız falan. Şimdi bu lafları internette eşi dostu dövmek için çok kullanıyoruz yani. Gönderiyoruz da bunu anlamlandırmak, hakikaten içimizde hissederek yaşamak pek kolay değil. Mesela diyeniniz var mı öyle? Bana mesela bazı şeyler geliyor kitabı yayınladıktan sonra özellikle orada para kısmında biraz fazla giydirmişim galiba. Hoca diyorlar para olunca konuşması kolay, sen gel de bize sor falan. Beni ne zannediyorlarsa tamam mı? Herhalde helikopterle gelip gidiyoruz <laughs> falan. Öyle bir şey görünüyor herhalde. Ee, böyle bir şikayet var. Yani kendi çektiği derdin sadece kendisine has olduğu ve öbürlerinin derd üstü murad üstü olduğuna dair de bir algı var çoğumuzda. Bu daha acemiyken oluyor zihnimiz biraz. Yeterince büyüyünce böyle olmadığını anlıyoruz ama ama parasızlık özellikle ne düşünüyorsunuz? Mesela para mutlu ediyor mu gerçekten? Hayatın anlamını veriyor mu para? Buyurunuz.
Merhaba, benim ismim Ali.
Ali hoş geldin.
Teşekkür ederim hocam. Hocam bence önce insan paraya sahip oluyor. Sonra da para insana sahip oluyor. Nereye gideceğini, hani nereye gideceğimizi, neler yapabileceğimizi aslında o para bizi yönetmeye başlıyor.
Öf, ağır konuştun. Vallahi doğru. Vallahi doğru.
Burada kişiliği tabii oturmuş insanlar belki yönetemez ama genelde çoğunlukla para bizi sahip olduktan sonra bence yönetiyor.
Şimdi ben muhtemelen buradaki arkadaşların çoğuna sorsam benzer bir cevap alırım diye hissediyorum. Çünkü siz de normal değilsiniz. Çünkü bu formu doldurup buraya geldiğinize göre bir şekilde açık beyine uğramışsınız. Eş, dost, akraba var burada. Yani siz de üç aşağı beş yukarı bizim kafada düşünüyorsunuzdur da o zaman hazır böyle olmuş bir kitle varken sevgili ekran başında izleyenlerimizin de adına size bir sorsam anlam nerede sizce? Hayatın anlamı ne? Var mı bu konuda bir şey söylemek isteyen? Buyurun. Bir sizi tanıyalım.
Ben Mehmet hocam.
Mehmet.
Evet.
Hoş geldin Mehmetciğim.
Hoş bulduk hocam. İnandığı bir dava uğruna mücadele etmek.
İnandığı bir dava uğruna mücadele etmek hayatın anlamı. Ya dava yanlışsa ne yapacağız?
Diyelim ki.
O kişiden kişiye göre değişir.
Ha işte mesela diyelim yaptın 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 sonuçta aa hiç öyle değilmiş falan diye kandırmışlar bizi falan olursa ne olacak?
O zaman başka bir yola savrulursunuz.
Başka ama yolda değiştirebilirsin anlamı diyorsun yani.
E tabii.
Ama böyle galiba insanın inandığı bir amaç olması önemli bir şey diyorsun. Güzel. Başka? Buyurunuz efendim.
Herkese merhaba, ismim Duygu.
Duygu hoş geldin.
Hocam, eee, şöyle düşünüyorum, sanki yaşamak, sadece yaşamak hayatın eee, başlı başına anlamı değil midir? Önce bu bir soru. Eee, çünkü neden?
Güzel.
Mesela kimimiz mutluluğun peşinden, evet kimimiz paranın peşinden, kimimiz hazzın vesaire bir şeyin peşinden koşup oralarda anlam arıyoruz ama aslında bunların bütünü ve o bütünde bir huzura erişip hepsinden böyle bir karma yaratıp ondan sonra bir nefes almak, sadece yaşamak bile, hayata gelmek bile hayatın anlamı değil midir hocam?
Çok enteresan. Ben bir biyolog olarak buna benzer bir şey yıllardır düşünüyorum. Ben de kendimi anlam ararken çok yakaladığım için hani hepimiz gibi. İşte bakıyorum ya bizim kedi medi, işte ağaç, kuş, böcek. Hiçbirinin böyle bir derdi yok ve hepsi gayet güzel yaşıyor. Bir de çok zahmetsiz yaşıyorlar ha. Hiç öyle okula gitmeler, doktora yapmalar falan öyle bir şey yok. Canlılar aleminde. Herkes zaten anadan doğma biliyor ne yapacağını. Tıngır tıngır yaşayıp gidiyorlar. Ve hiç öyle bir bizim gibi sürtünme de yaşamıyorlar. Biz çok fazla efor sarf ediyoruz yani gereksiz yere. Yani sıklıkla onlara özendiğim oluyor ama bunu yapamadığımız için sanki bu bize bir mesaj gibi. Hani e, Niyazi Mısri diyor ya, derman arardım derdime derdim bana derman imiş. Şimdi böyle bir dert varsa bu dert kediden bir farkımızı bize anlatıyor gibi sanki. Yani ben biraz oraya takığım aslında. Biz niye bunu arıyoruz ya da bulduğumuzu zannettiğimiz her seferinde niye sükutu hayale uğruyoruz? Belki de varmamız gereken yer kedinin yeridir. O da ayrı bir konu. Ama yani çok haklısınız bu arada. Çok doğru. Buyurunuz.
Merhaba, ben Arda.
Arda, Arda merhabalar.
Bazen saatlerce sözlerle anlatmaya çalıştığımız meseleyi bir görsele dökersek anında anlatabiliriz. Ben de öyle yaptım. Bir görsel hazırladım. Eğer kameralar gösterirse tam konumuzu anlatıyor.
Aha bak hazır görselle gelmiş. Bak şekille anlatım dediğimiz bu.
Evet, hayat, hayatın anlamı kamera gösterebilirsin.
Dur bakayım. Ben bakayım mı? Dur. Ben de kameraya tutabilirim daha güzel.
Hocam, hocam bakın şimdi sonsuz evren.
Bak bu bir ilk. <laughs> İnsan Cin Ali. Bir dakika önce ben bakacağım.
Evet. O Cin Ali de biziz.
Makro alem, merkezde miyiz?
Evet.
Hiç miyiz? Mikro alem, atom, atom altı parçacıklar.
Evet. Şimdi hocam evet onu gösterin.
Arda, Arda'nın kozmolojik modeli.
Onu hemen programdan önce hazırladım. Esas mesele bu. Biz hiç miyiz? Evrenin merkezinde miyiz? Biz kendimizi evrenin merkezinde sanıyoruz. Kendimizi çok değerli sanıyoruz.
Ben bunu çerçevelete basarım ha. Vallahi. Alabilirim değil mi?
Tabii tabii. Onun için hazırladım.
Şimdi ben böyle hakikaten enteresan anekdotları toplarım sürekli olarak.
Evet.
Bak Arda'nın kozmolojik modeli de artık elimde.
Şimdi hocam onun üstünde gideceğim. Biz kendimizi her şeyde merkezde sanıyoruz. Evrenin merkezinde.
Gayet doğru.
Ama bir de şu var. Uzaydan bakalım. Beş dakika içinde dünya gibi binlerce gezegen yok oluyor. Kimsenin haberi bile olmuyor.
Orada da küçücüksün değil mi?
Evet. Belki bir saniye sonra biz de yok olduk. Güneşin bile haberi olmayacak.
E peki değer, sence biz değersiz miyiz, değerli miyiz?
Yani biz kocaman bir hiç olabiliriz. Bence biz kocaman bir hiçiz.
Kocaman bir hiçiz. Bak söylediğim gibi
Ben de bayağı kocaman bir hiçim yani.
işte bütün problem burada kaynaklanıyor. Bu bencillikten kaynaklanıyor. Hırslar, savaşlar hep buradan kaynaklanıyor. Eğer bu duyguyu yenersek rahata erişiriz, huzura erişiriz.
Arda nasıl yeneceğiz ya? Yani tamam iyi diyorsun, hoş diyorsun ama şimdi ben bakıyorum bizde de nefis var yani. Mesela hiç olunca yemek de yememek lazım. Öyle kimseye bir kötülük de etmemek lazım. Ters bir laf etmemek, kötü düşünceler düşünmemek, yanlış yapmamak, hatta pek bir şey yapmamak falan lazım. Ama yapıyoruz bir taraftan da. Tamam idealler çok güzel, iyi diyorsun da şimdi dediğinde çok haklısın ama haklı olduğun şeyi şahsen ben yapamıyorum mesela. Hayatın bizi getirdiği ya da kendi kurduğumuz o sistem pek böyle çalışmıyor. İşte hep böyle hem kendimizi bir hiç gibi feda etmemiz gereken şeylerimiz var, hem de çok büyükmüşüz gibi böyle peşinde hak iddia etmemiz gereken bir şeyler var. Çok doğru söylüyorsun, bir garip ikilemde, şizofrenik bir ikilemde salınıyoruz aslında.
Ama ilginç bir şey var hocam. Ben hiç olduğumu kabul ediyorum ve çok mutluyum. Sonsuz mutluluğu yakaladım. Çünkü bir beklentim yok, bir bağımlılığım yok insanlara.
Ama şimdi mikrofonu alsam elinden kızarsın bana.
Beklenti olduğu, hocam beklenti olduğumuz zaman insan zayıf olur.
Vallahi. Ha.
Kula kulluk, Allah'a kulluk, insan.
Ama mikrofon, bak mesela mikrofonda hiç olmuyorsun ama. Değil mi? Şimdi teorik ve pratik biraz farklı.
Evet.
Buyurun efendim.
Merhaba, Leyla ben.
Merhaba.
Ben de bir görselle katılmak <laughs> istiyorum.
Leyla hoş geldin. Ne güzel ya, herkes bir görselle katılıyor.
Bence, eee, ben bunu kullanacağım izninizle.
Ha evet. Kitap kapağı görseli. Evet.
Bence hayatın anlamı bu görselde olduğu gibi tam da, eee, bu ne burada ne burada, tam da burada olduğunu fark etmek. Yani tam ortada.
Yani arada ne var ne yok.
Evet, ya hep dolulukla gidemeyiz, hep boşlukla da gidemeyiz.
Araf bak.
Hep boş.
Araf'ta kalalım diyorsun.
Bence araf değil orası.
Aslında Araf olsa iyi olur. Biz de Araf kelimesinin kullanıldığı yeri daha evvel birkaç birkaç bölüm evvel zikretmiştik yanılmıyorsam.
Farkında, farkındalık diyorum ben.
Araf kelimesinden Türkçe'de türettiğimiz kelimeleri bilir misiniz? Mesela Araf arada olan, hani o mitolojide falan da vardır, cennet cehennem arasında olan.
Fark.
Biz Araf'tan Arif'i türetmişiz, marifeti türetmişiz. Ee, dolayısıyla tarifi türetmişiz hatta. Bu arada olmanın ariflikle ne alakası var? Yani ya o ya bu dediğin zaman iki kuyudan birine giriyorsun ama arada olduğun zaman hakikate yakın duruyorsun. Hakikat hep arada. Galiba oraya gönderme yapıyorsun.
Evet.
Vallahi bir alkış. Bence çok güzel. Çok güzel söyledi. Burada sevgili dostum var. Bir oraya mikrofon alalım. Yusuf'cum seni de bir tanıyalım.
Selamlar, Yusuf ben.
Merhaba, merhaba Yusuf'cum, hoş geldin.
Ee, hayatın anlamını bulmak yani çok büyük bir iddia. Hani bu kadar büyük bir iddia herhalde en sonda bulunacak gibi geliyor bana ve hepimizin en sonuna baktığımızda tabii ki ölüm.
E bu manada hani hayatın anlamı acaba ölüm mü? Ölümse o zaman ne anlamı var, ne manası var? Fakat e, büyük bir ihtimalle hani bizim de bütün hayatımız boyunca aradığımız bizden çok daha büyük bir sisteme hizmet etmek için deneyim biriktirip bunları aktarmak diye düşünüyorum bir nebze.
Vallahi gene nefis söyledin her zaman olduğu gibi. Şimdi burada da mesela hayatın anlamında da demin dediğim gibi aslında birçok anlam diye peşinde koşturulduğumuz şey var. Aslında ben bunların niye anlamı veremeyeceğini ya da anlamın kendisi olmayacağını anlatmaya çalıştım. Genellikle bizim Türkiye'de şey oluyor. Bu kitabın kapağını görüyorlar. Aha, hayatın anlamı bunun içinde yazıyor diye. Alıp hemen açıyorlar, sonra okuyorlar. Ya hoca ya yokmuş anlamı bunun içinde. Zaten mevzu o. Yani bir şeyin ne olmadığını bilirseniz belki ne olduğunu daha kolay bulabilirsiniz. Yani yanlış seçenekleri elemek de belki olur. Ölüm. Daha evvel başlı başına bir bölüm yaptık bununla ilgili. Herhalde ölümle ilgili Türkiye televizyonlarında yapılmış ilk müstakil program oydu. Devamı da isteniyor bu arada, söyleyeyim. Yarım kalmış orada. Çok kısa bir kelime gibi ama büyük bir kavram. Hepimizin başına gelecek tek ortak şey, ölümlü bir dünyada yaşıyor olduğumuzu bilmenin zaten anlam arayışının temelini oluşturduğunu burada uzun uzun tartıştık. Bunu biraz daha o programa da gönderme yaparak hatırlayalım. Hiç ölmeyecek olsak böyle dertlerimiz olmazdı. Hiç ölmeyecek olsak bu programda boş geçerdi. Ben de programı yapmazdım, siz de buraya gelmezdiniz. Hani biliyorsunuz biz bugünün işini yarına bırakma uzmanıyız. Bir de ölüm olmasa otur bir çay içelim nerelere gider düşünün yani. O hiç bitmez o işler. Sadece oturur ve kalırız ve hiçbir şeyi tamamlamak, hiçbir davanın peşinden gitmek, hiçbir amacı kovalamak ve hiçbir güzellik yaratmak durumunda hissetmezdik kendimizi. Dolayısıyla belki de bütün anlam arayışının en dibinde ölecek olduğunu bilmenin, yani öl, ölümlü bir canlı olduğunu bilmenin yattığını düşünmek çok mantıklı. Bununla hemen hemen bütün düşünürler uğraşmış. Ben düşünür değilim ama ölümlü bir canlı olduğum için mecburen bununla uğraşmak durumundayım. Ve Yusuf Hoca'nın da söylediği gibi gerçekten hayatımızın en merkezi konusu olmasına rağmen bir soru, ne kadar düşünüyoruz, ne kadar konuşuyoruz bu konuyu. Hepimizin başına gelecek tek ortak şey aman ağzından yel alsın, dur çocuk duymasın, aman şimdi sırası mı, ya nereden çıkarttın keyfimizi kaçırma tarzı kovalamalara maruz kalan başlıca konu. Dolayısıyla belki de bunu biraz daha sistemin içine almak lazım. Buyurunuz.
Merhabalar, ben Arife. Ee, hayatın anlamını hocamız da şey yap, söyledi ya, ölüm dedi. E, o yüzden var olmak için uğraşıyoruz ya. Öleceğiz ve bir var olduk göstermek istiyoruz.
Ölmeden evvel bir varlığımızı hissetmeye çalışıyoruz.
Bir izimizi bırakmak istiyoruz. Hayatın anlamı o bence bana göre.
Vecd, vecd diye bir kelime duydunuz mu? Vecd, vecd hali.
Daha evvel yine biraz muhabbetini yapmıştık onun. Nereden geliyor biliyor musunuz? Vücut kelimesinden geliyor Arapça. Vecd, vecd hali dini bir terim gibi ama yani nasıl bir his olduğunu biliyorsunuz değil mi? Böyle bir bütünleşme, bir böyle somutlaşma, sanki senden büyük bir şeyin parçası olduğunu ve onun içerisinde vazgeçilmez bir şey olduğunu hissetme falan. Aslında vücut bulma, bulmuş olduğunu hissetme hali, varlığını hissetme haline verilen bir isimmiş mesela. Galiba yaşamda bizi böyle hissettiren bir şey aradığımız için de anlamın peşindeyiz. Zira hayatın büyük bir anlamını, anlamı olduğunu düşünen insanlarda ne hissediyoruz ya da ne görüyoruz dışarıdan bakınca? İyi ki varım, ben varım ki bu olur falan filan gibi böyle bir varlığını onaylayan, varlığıyla barışık falan filan bir durumu sağlıyormuş gibi gözüküyor. Galiba bunun yokluğu da o yüzden bizi parça parça ediyor ve tuhaf bir şekilde arıyoruz. Bu arada sevgili dostlar bir şey daha hatırlatayım. Ee, bunu da daha evvelden yine müstakil olarak konuşmuştuk ama bir hatırlatma. Anlam dediğimiz şeyin bir başka Türkçe ifadesi mana biliyorsunuz ve biz anlam dünyamızı, mana dünyamızı ifade ederken manevi diye bir kelime kullanıyoruz. Maneviyi çoğunlukla dini bir kelime zannediyoruz ama aslında manevi olan dünyaya ne anlam verdiğinizle alakalı. Dolayısıyla burada yapıp ettiğimiz her şeyi belirleyen ana mevzu ben buraya ne anlam veriyorum? Mesela burası çok kötü bir yer diye düşünen kötüleşir değil mi? Yani kötü bir yerde iyilik yapılır mı? Ama burası çok güzel bir yer diye düşünen, böyle anlam veren birisinde de bol bol iyilik görürsünüz. Dolayısıyla aslında o manevi dünyayı şöyle oturup kendimiz için bir düşünmek bence güzel bir şey olacak. Buyurunuz.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Tolga ben.
Tolga merhabalar.
Merhaba hocam. Ee, anlamla ilgili aslında dünya edebiyatında da yazılmış ilk eser Sümer tabletlerindeki Gılgamış Destanı.
Hı hı.
Hatta Homo sapiens sapiens'in de ilk anlam arayışı bu destan.
İlk kayıtlı anlam arayışı diyelim.
İlk kayıtlı anlam arayışı, evet.
Evet.
Orada Enkidu'yla arkadaş olan Gılgamış'ın Enkidu öldükten sonra ölümü yenmek için girdiği bir serüven var. Ve o serüvenin sonunda ölümü yenemiyor. Ölümle beraber nasıl yaşarım ve ölümle beraber nasıl anlamlı olurum, onun peşine düşüyor hikayenin sonunda. Aslında Homo sapiens sapiens'in de ilk e, aklındaki ilk soru nasıl daha anlamlı bir hayat yaşayabilirim?
Hepimizin genel durumu yani.
Evet.
Aslında edebiyat da biraz bunun için değil mi yani?
Evet, evet.
Bize bir takım yol göstermesi için. Buyurunuz efendim.
Merhaba Elif ben.
Elif merhabalar.
Merhaba. Ee, hocam anlam insanın kendi içine doğru çıktığı yolculukla, işte maneviyat, mana bulma yolculuğuyla çıkılan ve bulunan bir şey. Eğer kişi orada e, atıl hissediyorsa, orada kendini yoksul hissediyorsa dışarıya da bir şey veremiyor ve dolayısıyla da işte o hani E, mana, mana arayışının can alma süreci maalesef öyle giriyor devreye. Yani çocuklarımıza e, ve e, hepimize e, gerçekten o e, hayal dünyasını genişleten eğitimin çok çok önceden, hatta anaokuldan verilmesi, ilkokullardan verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani diyorsun ki dışarıda yok.
Evet.
İnsanın kendisini çalışarak elde edebilecek.
Evet.
Buna katılıyor musunuz? Yani ben de dışarıda bulamadım vallahi. Çok yer gezdim, çok böyle mahfillere girip çıktık. Bunda dediler anlam var, gittik yok falan, yokmuş öyle bir şey. Hani genellikle böyle bir içe dönmeyi falan tavsiye edenler o zaman biraz haklı galiba.
Kesinlikle haklılar.
Ama içeride de yani na, nasıl yapıyoruz ki onu?
İç, iç yolculuğa çıkmak <laughs> lazım hocam.
Hani çok kolay bir şey olmasa gerek.
Yani hocam farkındalığımızı geliştirerek olabilir.
Güzel. Farkındalık. Farkındalık meselesi belki burada dilimizde tüy biten, bitiren konulardan bir tanesi oldu şimdiye kadar. Ama farkındalık deyince de işte öyle kolay bir şey değil. Yani her şeyin farkındayız şu anda, buradayız. İşte bizi izleyenler, burada olan bitenlerin farkında en azından ekrandan göründüğü kadarıyla, ama o bilinçli farkındalık denen şey şu anda gözümüzün önünde olup da göremediğimiz, zihnimizin imkanları içinde olup da düşünemediğimiz, hatıralarımızda kayıtlı olup da hatırlayamadığımız nice olasılıklar, nice imkanlar var aslında. Onları bir kolaçan edip biraz kendini genişletmekle ilgili bir konuyu tekrar hatırlatmak isterim sevgili dostlar. Bilinç dediğimiz aygıtın önemli işlevlerinden bir tanesi adına ben dediğimiz varlığı modellemektir. Yani ben diye referans verdiğimiz şey aslında bizim bilincimizin erişimi ya da e, nasıl diyelim çözünürlüğü kadardır. Biz ben diye bir şey algılarız, hayal ederiz ama o ben üzerinde çalıştıkça, o beni genişlettikçe o benlik algısı bilincin genişlemesi sayesinde büyür ve biz daha gelişkin, daha tekamül etmiş, daha kamil bir insan haline ancak içsel yolculuk aracılığıyla dönüşebiliriz diyorlar.